Bitirmek istiyorum. Bitireceğiz ya bugün bu oyunu. Dur lan. Ana geliyor mu tekrar? Oha. He. Ya gel lan. Ay. Hay iskeletinin de insanlığının da. Ben ta. Ya bak burada mı yine lanet şey? Ananı. Kaydı açmayı unutmuşum. Hızlıca oradan çıkacağım. Lan. Tamam. Güzel bir hareketlerle böyle. Acılara yürüyor. Korkmuyorum. Benim gibi yemiyorsun. Lan! Benim gibi yemiyorsun. Acılara yürüyor. Korkmuyorum. Bak burası düşmeyecek değil mi? Biz ne zaman yeni şey alacağız ya? Bence bize yeni şey gerek artık.
Ha, orası mı açıldı? Ha. Sen git. Nereye gittin lan? Ya dur be amına. Lan. Ha doğru, alta gideceğiz. Alttaki portalı. Benim gibi yemiyorsun. Acılara yürüyor. Korkmuyor. Ya hayır. Dur şunu bir al. Tamam. Zaten. Ya amına. Ya ananın am. Oğlum ben şimdi nereye gideceğim? O nereye açtı? Ya benim gibi yemiyor. Lan dur, nereye gideceğim? Yok, burası sonsuzluğa gidiyor. Hayır. Ya bu ne amına koyayım ya? Kardeşim mal mısın? Ya illa bunu mu diyeceğim? Ama ben bu oyunu bitireceğim bugün bak. Ya sen de bir... Senin de amına koyacağım ben şimdi var ya. Var ya, hayattan soğuttunuz oğlum. Sen siktir. Oh canıma değsin, geberdi. Ama orada iskelet büyüsü vardı ya. Ya ne zaman geliyor? Biz arkadaşlar bence yeni bir eşya alalım. Düşme düşme. Acılara yürüyor. Korkmuyorum. Acılara yürüyor.
Bak burada düşman olma. Ya aman. Ben yine mi oradan çıkacağım? Bakın arkadaşlar, eğer burada yere düşersek boku yediniz. Nasıl lan? Nasıl lan? Dur yukarı bir çıkacağım. Dur be. Lan düşeceğim. Ya bir çıksana yukarı. Bu ne amına? Oha, portala bak. Tamam, bağışıklık gitmeden hemen şunu katledelim diyeceğim. Gitti bağışıklığım. Ya var ya, sen çok kötü bir şeysin. Buraya geldim. Aşağı iner misin? Sağ ol. Ne gerek? Yaz. Burada da mı bundan var? Yeni düşman görmek istemiyorum bir daha. Seni asla görmek istemiyorum. Seni de asla. Oğlum çıkış zannettim. Keşke çıkış olsaydı. on sekiz dakikadır aynı. on bir bölümü artık biz eskiden biz bir dakikada yapıyorduk. Ama şimdi kaç ne kadar nasıl yapıyoruz? Açılmıştı kapı. Ya bir daha mı uğraşacağım? Ya oğlum ya onun. Ya bir girme. Şimdi benim şuraya gitmem gerek.
Hayır, yere düşme. Sanırım bir canım var. Bir hayatım var. Yanlış anlayın anlasın. Yani şurada bir tane benden duruyor ya. İşte o bir tane canımın olduğunu gösteriyor. Ya. E, bu da iki kalbim var şimdi. E ben nereye gideceğim? Dönüp dolaşıp aynı yere gidiyorum. Ananı. Ya da kaç hemen. Başlayalım. Lan hayır. O oyunu bir harita gibi bir şey yapmamış ki oyun yapımcısı. Biraz da salak. Oğlum bu leveller beni çok sinir. Şöyle bilgimiz olabilir. Ama dönüp dolaşıp aynı yere geliyorum amına. Bak. Burası neresi? Orası neresi? Şimdi burası böyle beni küçük bir yere atıyor. Tam burada bir bok yok. Orası neresi ama? Of arkadaşlar, ben bu oyunu valla sonu da artık merak etmiyorum. Öleyim gideyim ya. Ama ben bu oyunun sonunu az, şimdi hiç merak etmiyorum valla. Burası başlangıca geliyor. Ya buraya, ya buraya mı düşüdür düşü düşü? Abi bu yere geldik. Ya senin ben oyununa yapacağın oyuna hayır. Ya yapacağınız oyunu sokayım ben sizi. Bu yer için dur, yukarı çıkıyor. Yukarı. Ya buraya yer için mi ya?
Tam düşeceğin yere. Dur.